Ee, efendim yanımızda bir misafirimiz var ki Amasya'dan bugün buraya piknik için geldi.
Sağ ol abicim. Amasya Taşova'dan geliyorum. Her zaman şu Amasya, Samsun, Kürt'ün denen yanındayım. Yanında devam etmeye de devam edeceğim.
Çok teşekkür. Nasıl buldunuz?
Bütün başkanıma, herkese, üyelere saygılar, sevgiler.
Nasıl buldunuz?
Sizinki, sizin insanlar bunları canlandırsın, sağ olun, teşekkür ederim abi.
Çok teşekkürler.
Siz, siz başımızın tacısınız.
Çok sağ olun.
Bütün sanatçılarımız, sanatçımız dahi TikTok'a verdi.
Allah razı olsun.
Canlansın, bir insan bir yere canlansın. Bu da insanlara sesleniyorum. Bir sahnede sanatçıya dünya para verse kıymet olmaz. Ama ne yapın? Alkış istiyor, o alkış esir etmesin kimse. Ne oluyor alkış etsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Diyeceğim bunu yani.
Çok sağ olun.
İnsanlar bir arada gelsin, emek veriyor. Yoksa ben TikTok'ta şanlı şöhretli öyle bir şey yok. Para mara kazanma ben öyle niyetim yok. Köyle de canlı yayın yapıyorum öyle işte canım sıkılıyor. Yaş elli üç, kaderim olmadı bu kadar. Hepinize saygılar, sevgiler. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun, milletimize barış kardeşlik olsun. Diyeceğim bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol abicim, Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Efendim devam ediyorum.